Birisi Kürt halkının
Emek Partisi'nin davetiyle bir araya gelen siyasi parti, sendika, Alevi kurumları ve yöre derneği temsilcileri ortak mücadelenin koşullarını tartışarak görüş alışverişinde bulundu. Toplantıda eski CHP milletvekili ve eski Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıçlarından Rıza Türmen'in önerisiyle 28 Haziran'da yapılacak toplantıya ilişkin bilgi verildi, öneriler alındı. Toplantıda açılış konuşmasını yapan EMEP Genel Başkanı Selma Gürkan, geniş bir mücadele cephesinin önemine dikkat çekti.
sanatçılar, sendikacılar, kamu emekçileri, AKP gibi düşünmeyen, onun söylediği politikalara evet demeyen bütün toplumsal kesimlerin bugün nasıl bir baskıyla, nasıl bir şiddetle karşı karşıya kaldığını hepimiz biliyoruz. Bunun sonuçlarını da bir kısmımız hep birlikte yaşıyoruz.
Diyalog Grubu üyesi Levent Tüzel de yaptığı konuşmada kurultay öncesi ilk toplantının 28 Haziran'da yapılarak Kurultay Hazırlık Komitesi oluşturulacağı bilgisini verdi.
Bugün meclisten gelen bir haber var. İki tane yasa sevk edilmiş. Selma Başkan tabii hep söylüyoruz, parlamento aslında şey yapıyor, işlevsiz. Çünkü bütün her şey Cumhurbaşkanı'nın, sarayın, tek adam, tek partinin ihtiyaçları doğrultusunda çalıştığı için biz böyle diyoruz ama şimdi seçime doğru, yani bu başkanlık her nasıl olacaksa, yani referandum ya da yeni bir seçim üzerinden, ama bu süreci hızlandırmak adına peş peşe yasalar çıkartıyor.
CHP eski İzmir Milletvekili Mustafa Moroğlu da CHP'nin kurultay çalışmaları içerisinde kurum olarak yer almamakla birlikte çok sayıda CHP'linin bu oluşumda yer alacağını düşündüğünü ifade etti.
Görüşe. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal olarak bu işin içinde olmasa da oradan katılacakların daha çok olduğu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlesel bir mücadeleye çekilebilmesi için ona karşı dilimizi, davranışımızı biraz bir adım geri tutabiliriz. Yani önerim bu.
İzmir'de özellikle bu konuda herkesin bir arayış içerisinde olması sevindirici bir gelişme. Bizim de kendi başımıza İzmir olarak böyle bir arayışımız vardı. Sonra baktık ki bizden başkaları bizden önce de başlatmış olanlar var.
Hakikaten de acilen de önlem alınması gereken, bir şeyler yapılması gereken konular.
Ama en önemlisi emekçilerin olmadığı hiçbir yerde barış olmaz. Hiçbir yerde de iktidarlar da düşmez.
Belli başlı komiteler kurup görevlendirilip bu DİSK bölge temsilciliği üzerinden olur, Türk İş bölge temsilciliği üzerinden olur. Hiçbir tanesini de itmeden. Çünkü Hepimizin birbirimize ihtiyacımız var.
Alevi ve Yöre Dernekleri platformu kurma noktamızda şöyle bir eksikliği gördük. Toplumda şöyle bir eksikliği gördük. Toplum şunu diyor, yani merkezi bölgede siyasetin olduğu ama kırsal alanda siyasetin olmadığı, yani bize aslında tabanın alt seviyeye ulaşmadığı eksikliğini görüyoruz.